Hepinize selamlar, Just Cause 3'ün yeni bölümüne hoş geldiniz. Şimdicik bugün şöyle bir sıkıntımız var. Ben burada göreve girmek istiyorum ama bana diyor ki Insula Dragon her ne haltsa orada 3 tane daha yeri ele geçir diyor. Şimdi Insula Dragon dediği yer bu devasa büyük garip büyük kocaman garip yer mi yoksa buralardan falan mı bahsediyor? Ben şimdi oraları tam anlayamadım. O yüzden de aha da şuradan başlayacağım dalmaya. Bugün böyle paso patlatmalı, tıpırdatmalı garip garip şeyler yapacağız. Şöyle. Uf, şu gemiyi ele geçirebiliyor mu ben? Ha?
Oh, looks like they don't want me here.
Aynen. Tam benlik bir şey gibi duruyor sanki. Seni ele geçirebiliyor muyum? Vallahi geçirdim lan. Oha, ele geçirdim. Uf. Dön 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 dön.
Engaging the target. All units converge on the following coordinates.
Dön dön dön. Her bir yere, her bir yere sık. Sık her bir yere sık. Bana nereden vuruyorlar? Bir yerlerden tarıyorlar beni. Dur bakalım şuraları patlatarak bir başlayalım işe.
Gotten out of bed.
Ha, küçük teknecikler geliyor. Tamam, onlar bana gelene kadar zaten ben. Hadi. Uy. Ay ay ay, ben de seni yıkarım. Ne var? Ben de sana saldırırım kardeş. Allah Allah. O ne? O ne yapıyor? Hele sen ne yapıyorsun? Allah aşkına yanımda bıdıl bıdıl geziyorlar bir de. Ha? Oba, rank 2 olduk. Ama bence bu gemiye çok cacık olacağını düşünmüyorum ben açıkçası.
Sending additional reinforcements to your location.
Şunu da patlat. O patlamadı. Ha? Kardeş, senin bana yaptığın gider anca hoşuma gider. Öyle bir söz vardı ya. <laughs> Oh. Oh yarasın. Oh yarasın. Tamam şimdi. Bence artık bu tekneyi terk edebiliriz. Bence. Dal abi derinlere. Patlat o zımbırtıyı. Heh. Tamam, şimdi su altından oraya doğru yanaşacağız. Çık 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 çık. Ne yapıyorsunuz? Orada ne yapıyorsunuz Allah aşkına? Ha, beni mi arıyorsunuz? Ha? Ha? Oy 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 oy. Hoppa. Hop. Tabii ki size ölmeyeceğim. Tabii ki size ölmeyeceğim. Profesyonel bir şekilde. Bak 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 pisliğe bak bak. Seni ben bununla indiririm. Bay bay. Oh. Şöyle boydan boya bir çekelim seni bakalım. Aha bitti. Elektrikler bitti. Sizler falan da bir halledelim. Hoppa. Dön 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 dön. Şuradan gel bakalım buraya. Sana hemen şöyle sevimli bir şey yerleştireyim ben.
Bana bir yerden sniper'la vurmaya çalışıyorlar. Selam. Ne var burada? Dalamıyor mu içeri? Camı kırıp girsem girilmiyor.
Dispatch. Target is still at large.
Bir şeyler bizi bombalamak üzere ama.
Find him.
Nereden bombalıyorlar acaba? Tank falan mı getirdiler?
All units, find the rebel. Pursue aggressively.
Aa, bak bana ne getirmişler ya abi. Adamlar benim neyi seveceğimi biliyorlar, tamam mı? Böyle bana özel oyuncaklar getiriyorlar. Şimdi dön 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 dön. Şu helikopterleri bir tam şey alışamadım şu oyunda ya. Şöyle dön. Dur dur.
Oh, that can't be good for the engine.
Allah'ım, sanırım kontrolden çıktık galiba. Galiba kontrolden çıktık dostlar. Atla atla yavrum atla. O. Aynen. Onun gidişatı pek ayrı alamet değil. Çık bakayım yukarı.
Locate the rebel immediately. Do not let him escape.
Hoppa. Başka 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 başka. Oğlum çok kalabalıklar yalnız ha. Biraz azaltma yapalım. Nerede bak. Şurada bir yerde bir sniper. Evet. Aha da şu pislik sniper. İlk ona çökeceğiz. Tamam mı? 10.000 volta vereceğim onu. İyi izleyin şimdi. Allah'ın pisliği. Gitmiş oradan pısıl pısıl böyle ateş açıyor bana. Bak oyun bile aksiyonla başladı. Niye? Biliyor çünkü olacakları.
I'm coming in. This should do it.
Al bakalım.
Reports of violence in the area.
Bunda bay bay.
All units converge.
Bay bay. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Bana gelme, bana gelme. Git kendi haline patla orada. <laughs> Ya hak etmedi mi? Bence hak etti abi o. Oğlum nerelerden sıkıyorsunuz lan? Yukarıdan bir yerden de bir saldırı geliyor ama yerini tam algılayamıyorum. Öldük. Görünmeyen yerlerden vuruyorlar bana. Çok güzel. Alayını uçuracağım. Nereden sıkıyorlar ki? Etrafta vurabilecekleri hiçbir yer yok. Bug falan oldu herhalde. Alttan vuruyorlar desem olmaz çünkü kurşun geçirmiyor orası, biliyorum. Daha önce kendim denedim adamları vurmayı. Bitti mi? Bu kadar mı? Bir tane anten mi kalmıştı lan geriye sadece? Hay Allah'ım. Onca çileyi bunun için mi çektirdiniz la ba?
Şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi açıldı mı burası? Hala. Oğlum 3 mor diyor ya. Ya sen Insula Dragon neresi? Bak Korda Dragon. Trio. Insula Dragon, Insula Dragon. Montana, Rockablau. Insula Dragon falan yok. Hak getir abi. Şurada garip büyük bir base var. O zaman oraya çökeceğiz biz. Yani. Evet, haydi bakalım. Bol aksiyon bizi bekliyor şimdi. Let's go. İnşallah karşı karaya kadar gideriz. Şahsen yüzmek istemiyorum şu an. Tamam, vardık vardık. Sıkıntı yok, vardık. Onlar nedir? O ne? Orada bir sürü bir şeyler çıktı. 600 metre, 500 metre sayıyor.
I'm here.
Selamlar. Ben geldim. Özlediniz mi beni? Ha? Hemen, hemen şunu hackle. Ha? Tamam, bir tanesi benim. Vur yavrum vur. Vur, helikopter yok mu hiç? Aa, henüz ifşa olmadım. Aha. Ben henüz <coughs> ifşa olmadım. Müthiş bir ninjalıkla ilerliyorum şu an. Allah'ım. Ay ay ay. Evet, buraya kadarmış. Ninjalık buraya kadarmış. Tamam, helikopterin ağzına vurduk zaten orada. Şimdi şunu bir pıçı pıçı edelim bir. Bay bay. Yandakileri falan da bir minigunlu dayı falan mesela. Hop. Şuraya bir inelim. Robot konuşması var. Bunu ben kullanabiliyor muyum acaba? Merhaba. Sanırım hayır. Sen kimi tarıyorsun lan orada? Ha? Bence burada ilginç şeylere bulabiliriz. Vay anasını. Bu ne? Kontrol panelim burası. Ama sanırım pek bir şey kontrol etmiyorsun. Ben o el bombasını senden alayım. Bak şimdi sen azıcık bir orada dur. Tamam mı?
These babies
Sen hayattasın değil mi? Evet, hayatta, güzel. Kardeş bak şimdi sana çok ilginç şeyler yapacağız. Tamam mı? Bu böyle sadece en gelişmişlerin...
Gidemiyor da. Bir garip bir yapıştı ona. Neyse, insan deneylerimize yeni bir açıdan daha bakacağız. Gel bakayım. Sen tavana. Şunu bir halledeyim. Geliyorum, bekle. Lütfen karışmayın arkadaşınızla. Kıskanmayın. Hepinize yapacağız. Sıkıntı yok. Dayı azıcık yukarıda kalırsan hani. Şimdi bak. Bak dayı. Tam Toto'ya. Evet. Bir tane daha. Dur, sabit dur. Bir tanecik daha. Bay bay. Bak bu güzel oldu. Ama hep bir yerlere sıkışıyorsunuz be. Yakışmıyor size. Hiç yakıştıramadım. Açık alanda yapalım bunu. Oo, o ne? Oha, füze fırlatma rampası mı o? Ay, oha. Fıçı. Hop. Selam. Bak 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 bak, pisliklere bak sen. Ne? Get clear of the EMP cannon. Ne? Allah, bir şeyler dedi ama anlamadım. Her şeyin ağzına vurmakla meşgulüm ben şu. Allah. Allah. Defense active, get clear of the EMP cannon. Dayı ne dedi? Allah, o benim de. O benim de.
Feels like an explosion's coming.
Ay ay ay, atla atla atla. EMP cannon neyse? Oha, EMP cannon. Çatıdaki şeyler. Tamam, çözdüm. Allah. Oğlum çok karıştı ortalık. Ortalık çok karıştı. Bunun hakkından bu gelir anca abi. Bize de ölmedi orada ama bu mu? Heh. Heh.
Danger. Contents are flammable.
Bu şeyleri patlatabiliyor muyum? Yok, sanırım patlamıyor onlar. Ye, hadi be. Hop. <coughs> Bozdum. Şunu bayağı Uzaktasınız ama galiba. Oğlum buraların hepsi... Oha! Buraların hepsi base ulan. O zaman oraya doğru ilerleyeceğiz. Şuradan kapı kontrollerini falan açma. Aha tank. Aşağıda tank var. Aşağıda tank var. Aşağıda tank var. Selam. Merhaba. Şunu bir açabilir miyiz acaba? Arkadaşlarım gelecek de. Hoppa. Heh. Sen kimi tarıyorsun lan? Sen kimi tarıyorsun çocuğu? Ha. Oha, bir yerden roket geliyor. Dur şimdi. Şuna hacking yapacağız. Kendi kendilerini mi bombalayacaklar bunlar? Ne olacak? Sakın vurma. Vallahi yaptım. Ha yok, anten çıkıyor. Tamam pekala. Şunu da bir halledebilirsek çok makbule geçecek. Ne oldu? Elektriğim bitti. Bence %50 yeter. Güzel. Buradan artık gidebiliriz. Şimdi şuradan fıçık. Nerede? Oğlum neyle sıkıyorsun lan sen? Bam diye bir gömüyorlar. Gömüş o gömüş yani ha. Şunu da hackle usta. Ha. Tamam güzel. Havaya karşı değil mi? Savunmamız olsun ekstradan. Hatta hazır buradayız. Şunu da hackleyelim. Güzel. Güzel. Şimdi buradan bir şuraya bir Selamün aleyküm. Tamam o gitti. Bir de şuna. Azıcık da ucundan şuna. Tamamdır.
Çöken kulenin altına saklanmak da ne kadar ne derece mantıklı emin değilim ama. Ah, elhamdülillah. Bir yerlerden bir şey bana pam güm sıkıyor ama. Sen mi sıkıyorsun lan? Gördüm, şu arkadaki arkadaşın sıkıyor. Gel bakayım buraya sen. Gel gel. Seni bir alabilir miyiz? Şimdi 10.000 yıllık acı saldırısı.
Let's do this right here.
Hepsi de aynı noktada. Adam süper uçacak. Kaldır bakayım. Gel. Gel açık alana bir gidelim seninle gel. Bay bay. Allah. <laughs> Serseri mayın gibi. Nerede patlayacağı da belli olmuyor ha. Şımzık. O ne abi? Orada da bir hack device var. Hemen onu da hackleyelim.
This might be trouble, and I like trouble.
Evet. Fazlasıyla güzel bir çıkış yaşandı. Bunu da aç. Selam. Onu da açalım. Orada mermimiz gittikçe azalıyor ama sıkıntı değil. Gerçek bir Just Cause Master'ı mermilere ihtiyaç duymaz. Gerekirse mermisiz de yok eder. Derken mermi buldum olsun. Şimdi başka yok edecek. Nerede bak, şu yan tarafta bir şey var görünüyor. Nerede burada? Solda. Şurada bir yerde görünüyor. Biz burayı yok etmedik mi ya? Ben burayı yok ettik diye hatırlıyorum ama. Allah Allah. O da gitti. Kardeş sen ne yapıyorsun Allah aşkına? Ha, ne yapıyorsun yani? Bak bak bak. Tiplere bak, hareketlere bak bak. Ha, sen bir asılı kal öyle. Şimdi seni çok düzgün uçacak şekilde tasarlayacağım. Sabit dur çocuk. Çocuk sabit dur. Kıpraşma. Bak şimdi bir buraya. Şimdi sana çok dengeli bir uçuş sistemi yapacağım. Arkadaşlarının arasında ilk olacaksın. Bence mutlu olmalısın. Bir de poponun sol yanağına tamam. Bir tanesini yanlış taktık ama olsun. Bakalım ne sonuç veriyorsun. Evet. Bak bu biraz daha iyi. Birazcık daha ilerliyor. Ne dersiniz? Ha? Evet, birazcık daha ilerliyor bu. Güzel ilerleme kaydediyoruz. Şimdi şurada yan tarafta Heh. Yan tarafta yanabilen bir şey var imiş bu tarafta. Hayır, daha da ötede. Ha, şu. Şunu diyor. Pekala. Hop. La la lay. La la lay. Bence ona yeter de artar bile. Bay bay.
Here comes the cavalry.
Allah. Neyse. Kader de yokmuş. Ne yapalım? Şu tarafta da var bir şey. Ona da bir. Oba. Selamun aleyküm. Adam Assassin's Creed mübarek. <coughs> Şimdi seni buna, seni de şuna bağlarsak bakalım ne oluyor. Allah.
Destruction now.
Şimdi gayet güzel sonuçlar verdi. Ölüyorum. Ay ay ay. Kaç kaç kaç. Evet, oranın da ağzına vurduğumuza göre şu anda vurulması gereken tek nokta aha burası kaldı. Orası da tesisin diğer tarafı. Her yere helikopter falan dizmişler ya. Bu ne ya? Selam. Bence seninle ilginç bir şey yapabiliriz. Bak şimdi seninle şöyle yapacağız. Bir tane buraya. Bir tane şuraya. Bir buraya. Bir tane de buraya. Bay bay. Şimdi görüşeceğiz sizle helikopter bozuntuları sizi. Şimdi görüşeceğiz. Bekleyin bakayım. Ulan, ulan. Elleme. Elleşme. Heh, şimdi hadi bakayım. Du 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 du. Ya. Lütfen çok güzel bakıyorum be. Hala herif bana nişan almaya çalışıyor. Allah'ım bu nasıl bir meslek aşkı?
Niye açamıyorum ben kanat? Heh? Hem de su üstünde. O zaman bence bunun vakti geldi. Güzel yok ettik be. Bir şeyler kalmış orada ama bak. Öyle olmaz. Yarım yamalak iş yapmayız biz. Öte öte geliyor la peşimden, manyağa bak. Bakalım bunun ne özelliği var? Hep bundan gönderiyorlar artık. Kendime füze attım. Kendime füze attım. Allah beni ne yapmasın. Vallahi kendime füze attım. Hah. Aha. Şimdi oha, 1 kilometre öte mi? Ne diyorsun yavrum sen? Hop. Devam devam devam. Hoppa. Kesinlikle her şey hesaplı. Kesinlikle patatesliğimden çarpmıyorum oralara. Efsane bir şekilde Spider-Man'e taş çıkartacak güzellikte mükemmel ötesi müthiş dalgıç özelliklerimle. O ne, oradan uçak? Orada uçak hangarı mı var? O ne? Weapons. Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum el bombası attım ya ben size. Pompalı tüfekle saldırıyor eşek sıpaları. Sen nereden vuruyorsun bana Allah aşkına? O da gitti. Sanırım evet %100'e ulaştık. Ha, bölge artık bizim. Bölge bizim. Yaşasın. Evet dostlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğenmişsinizdir. <coughs> Bugünkü patlatma, rahatlama seansımızdan buraya kadar idi. Bir tek şu karşıda ne var çok merak ediyorum ben. Böyle sanki uçak çıkışı gibi yapmışlar ama uçak muçak yok. Biraz garip bir üs olmuş. Her neyse. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Just Cause videolarının devamını bekliyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.